Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz Kurtuluş Savaşı'nda Doğu ve Güney cephesindeki savaş olacak. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanarak işgallere başlamış, Osmanlı ordusunun terhis edilmesi bu işgalleri kolaylaştırmıştı. Türk halkı ise işgallere karşı harekete geçerek milli mücadeleyi başlatmıştı. Şimdi bu cephelerde bakalım mücadele kime karşı yapılacak? Evet, Doğu cephesinde Ermenilere karşı Osmanlı'dan kalma düzenli ordu birlikleri, Güney cephesinde ise Ermeni ve Fransızlara karşı Kuvayi Milliye birlikleri savaşacak. Öncelikle Doğu cephesine gidelim ve Doğu cephesinde Ermeni sorununu bir hatırlayalım. 19. yüzyılın sonlarından itibaren İngiltere ve Rusya Ermenileri Osmanlı yönetimine karşı kışkırtmışlardı. İngilizlerin amacı Kafkaslar'da ve Doğu Anadolu'da bir Ermenistan devleti kurarak Rusların Akdeniz'e inmesini engellemek, Rusya'nın amacı ise Ermenileri kendi himayesinde bir devlet kurdurarak Akdeniz'e çıkmaktı. Büyük devletlerin desteğini alan Ermeniler Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmeye başladılar. Birinci Dünya Savaşı'ndaki tutumlarından dolayı Ermeniler Tehcir adı verilen kanun ile daha güvenli olan güney illerine gerekli önlemler alınarak göç ettirildiler. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Ermeniler Doğu Anadolu'da saldırı hazırlığına girişmişler ve bunun üzerine 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa Ermenilerin bu hazırlığını Mustafa Kemal'e bildirmişti. Mustafa Kemal Paşa Kazım Karabekir Paşa'yı Doğu Cephesi Komutanlığı görevine atadı.
Kazım Karabekir'in Ermenistan'a karşı taarruzu sonucunda Sarıkamış, Kars ve Gümrü geri alındı. Ermeni hükümeti savaştan çekilmek zorunda kaldı. Bunun üzerine 2-3 Aralık 1920 tarihinde Ermenilerle Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Kars ve çevresi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakıldı. Ermenistan TBMM'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıdı. Ayrıca Ermenistan Doğu Anadolu'ya yönelik iddialarından da vazgeçecekti. Bu antlaşma ile Türkiye Büyük Millet Meclisi uluslararası alandaki ilk askeri ve siyasi başarısını elde etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan oldu. Ermeniler Doğu Anadolu üzerindeki toprak isteklerinden vazgeçti. Bu durum Sevr Antlaşması'nın uygulanamayacağını gösterdi. Doğu cephesinin kapanması üzerine buradaki birliklerin büyük bir kısmı Batı cephesine gönderildi. Şimdi geçelim Kurtuluş Savaşı'nda Güney cephesine. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından İngilizler Ocak 1919'da Urfa, Maraş ve Antep şehirlerini işgal ettiler. Fakat daha sonra bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Güney cephesinde Fransızlara karşı ilk direniş Hatay Dört Yolda başlamış ve milli mücadelenin ilk kurşununu burada Mehmet Çavuş atmıştı. Şimdi gelelim Fransızlara karşı mücadelenin yapıldığı Maraş savunmasına. Fransızlar 30 Ekim 1919'da Maraş'ı işgal etmiş ve Sütçü İmam'ın attığı ilk kurşun Maraş'ta mücadeleyi başlatmıştı. Özellikle Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağının indirilmesi direnişi büyüttü. Türk direnişi karşısında ağır kayıplar veren Fransızlar bölgeyi boşaltmak zorunda kaldı. TBMM bu başarıyı ödülleyerek Maraş'a kahraman ünvanını verdi. Maraş milli mücadelenin ilk başarı elde edildiği şehir oldu. Şimdi gelelim Urfa savunmasına. 30 Ekim 1919'da Urfa Fransızlar tarafından işgal edildi. Ermeniler halkın can ve mal güvenliğini tehdit etmeye başladı. Ali Saip Bey Fransızlardan şehri 24 saat içinde boşaltmalarını istedi. Urfa direnişinin önderliğini yürüten Ali Saip Bey'in uyarısını dikkate almayan Fransızlarla çatışmalar başladı. Halkın gösterdiği direniş sonucu 11 Nisan 1920'de Fransızlar şehri terk etti ve Urfa halkının kahramanlığından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi 1984'te Urfa'ya şanlı ünvanını verdi. Şimdi Antep savunmasına gideceğiz. İngilizlerin bölgeden çekilmesiyle Fransızlar Ermenilerle işbirliği yapmış, halk işgallere tepkisiz kalmayarak burada mitingler düzenlemişti. Antep halkı başarılı mücadeleler sonucu işgalcilere önemli kayıplar verdirdi. Kilis Antep yolunu tutan Şahin Bey düşmanın şehre girmesini engellemek için mücadeleler etti. Bölgede kalmanın zorluğunu gören Fransızlar Sakarya Savaşı sonrası Ankara Antlaşması ile Antep'ten çekildi. Fransızlara karşı gerçekleştirdiği başarıdan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi 1921'de bu şehre Gazi ünvanını takdim etti. Son olarak güney illerimizi işgal eden İtalya, İzmir'in Yunanistan'a verilmesinden dolayı İtilaflar ile Arası açıktı. Bu nedenle Türklerle silahlı mücadeleye girmemişti. İkinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasından sonra işgal ettiği yerleri boşaltmaya başlayan İtalyanlar Sakarya Savaşı'ndan sonra Anadolu'dan tamamen çekildi.